Bayağı gider oluyor yazın çalıştığım halde. Hani yetmiyor bu. Aynı zamanda 3 öğrenciyiz evde.
Kaynak mı alalım, yemek mi şey yapalım, ulaşıma mı verelim, yani bir sürü her şey para gidiyor ve yetiştiremiyoruz hani öğrenci olarak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi üniversiteli öğrencileri desteklemeye devam ediyor. Bu kapsamda Genç Üniversiteli Eğitim Desteği'nde yeni dönem başvuruları başladı. Bu yıl öğrencilere 6.000 TL destek verilecek.
Yaklaşık 450 milyon bir bütçe ayırdık. 75 bin üniversite öğrencisini hedefliyoruz bu senede. 6.000 TL nakdi destekte bulunacağız üniversite öğrencilerimize.
Ben tıp fakültesi öğrencisiyim. Özellikle gerçekten bu miktara ihtiyacı olan çok fazla öğrenci var. Çünkü İstanbul ayrıca pahalı da bir şehir. Öğrenciler için ekstra pahalı bir şehir.
Diğer illere göre daha zor tabii. Öğrencilere bu şekilde bursların verilmesi iyi oluyor tabii.
Başvurularımız İstanbul Senin uygulaması üzerinden yapılacak. Aynı zamanda da Genç Üniversiteli web sitesi üzerinden de tüm detaylara üniversite öğrencilerimiz ulaşabilirler.
Herkesin ailesinin durumu iyi değil. Ayrıyetten bir gelir olursa daha rahat eder öğrenciler.
Her şey çok pahalı zaten. Her açıdan bir öğrenci bence ihtiyaç duyar bursa.
2019-2020 eğitim öğretim yılında başlamıştı bu desteğimiz. 200 bine yakın öğrenci faydalandı. Gerçekten çok gururlu bir eğitim desteği. Hepimizi çok mutlu eden bir destek.
Ulaşım ve yemek en büyük sıkıntı. Bir de artık kitap almak da zorlaşıyor.
Çok güzel bir destek bence. Yani İstanbul'da hem de iyi bence yani.
16 milyon için çalışıyoruz.